Yeah.
I'm obsessed.
Hadi siktir git bak enayi, kalmadı bayram, her günün parti. Taptığın insanlar bile yaladı bak abim, 30 bin cepte yok Rolex saatim. Ondan soruyorum neden bilendin, yanından alırım bundan eminsin. Çözemiyorsun dalgayı ondan sinirsin, bir sikim yapamıyorsun hepten basitsin. Hadi yalla am yürü bak sağdan, gemiler kalktı çoktan o limandan. Biliyorum kim kancık kimler aslan, duruşumuz ciddi hatunlar hasta. Sanki milletvekili sürüyorum Passat, bizde sadık herkes dostunu satmaz. Yaptım yeni joint arkada amca, sizde terazi yok taşamı tartmaz. Telefon, telefonum iPhone en pahalı. Yürüyoruz görüyorsun endamı, sende bir sikim kalmadı. Yakıyorsunuz boş, bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Hadi siktir git bak enayi, kalmadı bayram, her günün parti. Taptığın insanlar bile yaladı bak abim, 30 bin cepte yok Rolex saatim. Ondan soruyorum neden bilendin, yanından alırım bundan eminsin. Çözemiyorsun dalgayı ondan sinirsin, bir sikim yapamıyorsun hepten basitsin. Hadi yalla amca yürü bak sağdan, gemiler kalktı çoktan o limandan. Biliyorum kim kancık kimler aslan, duruşumuz ciddi hatunlar hasta. Sanki milletvekili sürüyorum Passat, bizde sadık herkes dostunu satmaz. Yaptım yeni joint arkada amca, sizde terazi yok taşamı tartmaz. Telefon, telefonum iPhone en pahalı. Yürüyoruz görüyorsun endamı, sende bir sikim kalmadı. Yakıyorsunuz boş, bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Hadi siktir git bak enayi, kalmadı bayram, her günün parti. Taptığın insanlar bile yaladı bak abim, 30 bin cepte yok Rolex saatim. Ondan soruyorum neden bilendin, yanından alırım bundan eminsin. Çözemiyorsun dalgayı ondan sinirsin, bir sikim yapamıyorsun hepten basitsin. Hadi yalla amca yürü bak sağdan, gemiler kalktı çoktan o limandan. Biliyorum kim kancık kimler aslan, duruşumuz ciddi hatunlar hasta. Sanki milletvekili sürüyorum Passat, bizde sadık herkes dostunu satmaz. Yaptım yeni joint arkada amca, sizde terazi yok taşamı tartmaz. Telefon, telefonum iPhone en pahalı. Yürüyoruz görüyorsun endamı, sende bir sikim kalmadı. Yakıyorsunuz boş, bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık. Bizde her gün fenalık.
I'm obsessed.